Aşağıda sınıfına soru numaraları birden otuza kadar olacak şekilde toplam otuz soruluk bir ödev veren Muhlis öğretmen ve öğrencisi Sude'nin WhatsApp konuşması verilmiştir. Sude, hocam kitaptan verdiğiniz ödevleri iki gruba dağıtmışsınız. Bugün okula gelmediğim için hangi grupta olduğumu bilmiyorum diye mesaj atıyor. Öğretmen, soru numarası on beş ile aralarında asal olan sorular yapacaksın, yapacakların bulunduğu gruptasın diye mesaj cevap yazıyor. Teşekkür ederim hocam, iyi akşamlar diyor. Muhlis öğretmen her sorunun doğru cevabı altı puan olarak belirlemiştir. Kendisine ödev olarak verilen tüm soruları doğru yapan Sude kaç puan almıştır? Bu soru yeğenim Sude Naz Türk'e gelsin. Şimdi çözümünü yapalım. on beş ile aralarında asal olan sayılar nelerdir? Hemen onları yazıyoruz. bir, on beş ile aralarında asaldır. iki, dört, yedi, sekiz, on beşin asal çarpanları üç ve beştir. Yani üç ve beş çarpanı barındırmayan sayıları yazacağız. on bir, on üç, on iki yazmıyorum çünkü üçe bölünür. onu yazmıyoruz çünkü beşe bölünür. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. on dört, on altı, on yedi bu sayılar on beş ile aralarında asaldır. on dokuz, yirmi iki, yirmi üç, yirmi altı, yirmi sekiz ve yirmi dokuz. otuzu yazmıyoruz çünkü otuz on beş ile aralarında asal değildir. Toplam kaç tane soru on beş ile aralarında asal? on altı tane soru. Her bir sorunun puanı altı olduğu için altı ile çarpıyoruz. O da eşittir. doksan altı puan almış olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Evet sevgili gençler, geldik ikinci sorumuza. Bu soru daha önceki yıllarda e, üniversite sınavında çıkmış bir sorunun benzeri. dört çarpı iki yüzlük bir e, tablo verilmiş. Birinci satır ikinin katı olan sayılar, ikinci satırda üçün katı olan sayılar, üçüncü satırda dördün katı, dördüncü satırda beşin katı olan sayılar boyanıyor arkadaşlar. Diyor ki bu tabloda kaç sütunda tüm kareler boyanır? Şimdi ikinin katı olan sayılar, üçün katı olan, dördün ve beşin katı olan sayılar boyanıyorsa demek ki bunların ortak katını bulmam lazım. Yani ekoklarını bulacağım. Şöyle düşünebilirsiniz. iki ile üç altıda birleşiyor. altı ile dört on iki, beş ile on iki de altmış sayısında buluşur. Yani altmış numaralı sütunda tüm kutular boyanacaktır. Çünkü ikinin katıdır altmış, üçün katıdır, dördün katıdır ve beşin katıdır. Yine aynı şekilde altmışta oluyorsa altmışın katı olan yüz yirmi numaralı sütunda da olur. Yine altmışın katı yüz seksen numaralı sütunda da olmuş olur. Tüm kareler boyanmış olur. Diyor ki e, toplam iki yüze kadar olduğu için burada duruyoruz. bir, iki, üç, üç tane sütunda tüm kareler boyalıdır. O zaman doğru cevabımız A seçeneğidir. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir husus olursa lütfen yorumlara yazın. Diğer videoları da kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Onları da izlemenizde fayda var. Ee, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Geldik üçüncü sorumuza. Sevgili gençler, bu da güzel bir yorum sorusu. X pozitif bir sayı, P asal sayıdır diyor. E B O B'ları P'ymiş. E, bu bilgiler ışığında hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi X değeri yetmiş olamaz diyor. Eğer ben e, X yerine yetmiş yazarsam, yani E B O B on dört yetmiş yazdığımda e, yetmiş beş kere on dörttür. Her ikisi de on dörde bölünür. Dolayısıyla e, bunların E B O B'ları on dört olur. E, P bir asal sayıdır. E, on dört asal sayı değil. Evet, bu doğru. yetmiş yazılamaz. Eğer diyor X P'ye eşit ise en az ikidir. Gerçekten de X gördüğümüz yere iki yazarsak e, P de iki olmuş olur. Her ikisinde ortak böleni iki. E, P asal sayı iki ile başlar. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Eğer diyor X P'den farklıysa en küçük tek tam sayı yirmi bir olur. İçinde şöyle düşünün arkadaşlar. E, on dört iki kere yedi demektir. E B O B'ları on dört iki ile yedi. yedi ve iki ortak çarpanını bulunduran sayıları düşüneceğiz. E, iki olmayacaksa tek sayı çünkü diyor. yedinin katı olacak. yedinin katı yedi dediğimizde E B O B'ları yedi olur. O olamaz. Dolayısıyla yedi yazmıyorum. on dört zaten yazamam, çift sayıdır. O zaman yedinin katı yirmi bir vardır. on dört ile yirmi birin ortak böleni yedi olur. yedi asal sayıdır ve en küçük de yirmi bir olur. Bu ifade de doğru. Doğru cevap E seçeneğidir diyoruz sevgili gençler. Geldik son sorumuza. Bu da hem dokuzuncu sınıf arkadaşlar hem de T Y T sınavında sıklıkla karşılaştığımız konulardan biridir arkadaşlar. Bölünebilme kuralları. Bu da nasıl? Dilek öğretmenin tahtaya yazdığı soruyu doğru cevap vermek isteyen Öykü üç ile bölünebilme, dokuz ile bölünebilme, on bir ile bölünebilme. Hangisini tek başına kullanarak doğru cevaba ulaşabilir diye soruyor.
Burada baktığımızda rakamlar toplamına baktığımızda üç, sekiz ve yediyi topladığımızda on, on sekiz olur. Rakamlar toplam on sekiz ise demek ki bu bir çarpma olduğu için on sekiz dokuzun katı. O zaman bu ifade dokuz ile bölünüyor. dokuz ile tam bölünüyor arkadaşlar. dokuz ile tam bölünüyor. Dolayısıyla ikinci ifademiz doğru. Gelelim bu on bir ile bölünebilmeyi nasıl şey yapıyoruz? on bir ile bölünebilme kuralı artı, eksi, artı, eksi şeklinde e, rakamların altına yazıyoruz. Artıları kendi arasında topladığımızda beş. Eksileri kendi arasında topladığımızda iki, üç daha beş. Aradaki fark eğer sıfır ve on birin katıysa bu sayı on bir ile bölünür. Evet, bu sıfır çıktığı için on bir ile tam bölünen bir ifadedir diyoruz. Yani bu ifademiz de doğru. Şimdi burada A kaçtır diyor. Bu ifade dokuzun katıdır. Her dokuzun katı olan sayı üç ile bölünebilir. Ama üç ile bölünebilen her sayı maalesef dokuz ile bölünemez. on beş sayısı üçe bölünür fakat dokuzun katı değil. E buradaki sayı dokuzun katıdır. Dolayısıyla üç ile bölünebilme tek başına yeterli değil arkadaşlar. iki ve üç olacak. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Sevgili gençler, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.